Arkadaşlar part 2. Part 2 arkadaşlar. Videoyu kapatmışım. Videoyu kapatmışım. Nasıl oldu bu?
Aferin sana.
Neyse bu part 2 işte arkadaşlar. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Arkadaşlar şimdi koşalım bakalım. Ben galiba herkesten ayrı gidiyorum.
Koşturuyor valla. Tek yaptığım şey koşturma.
Ben koşturuyorum arkadaşlar. Bomboş koşturuyorum.
Birisi de parayı bulup koymuş nasıl becerdi?
Şimdi
Aa, ben aferin, aferin sana.
Bu saniyelerde ay, daha 200'lerdeyiz ve iki tane bulundu.
Bu saniyelerde iki tane bulunuyorsa bir kazanacağımıza dair bir şey var. Yani kazanacağız demek.
Evet. Bu şimdi yani bu tür şanslı olacak. Aa, üçgeni buldum.
Evet.
Aa, abi çok mutluyum. Evet.
Ne
Bir saçını gördüm.
arkadaşlar benim bunu sabitlemem lazım ama nasıl sabitleyeceğim ya?
Arkadaşlar üç tane buldum.
Arkadaşlar benim ölmem lazım ama benim.
Tamam kanka yine.
Sen bilirsin. Öl istersen. Bilir.
Ya da arkadaşlar ya.
Kanka yine bizi seyrettir ama tamam mı?
Tamam. Arkadaşlar ben ölmeye çalışırken Deniz'in yanımda arkadaşlar. Şimdi gitti.
Denizden neredesin? Aa.
Arkadaşlar Deniz'ini takip ediyoruz. Acaba ne yapıyor Deniz'en?
Ya hile yapıyorsunuz şu an.
Ben şu an öyle
Damla'yı gördük arkadaşlar. Damla'yı takip edelim.
Ben de Damla hayrıyım.
Fantastik şarkı Kanka özür dilerim. <laughs> Gerçekten özür dilerim. Ay Arya'yı gördük arkadaşlar işte.
Selamun aleyküm.
Arya'yı takip ediyoruz ama ben çok iyi göremiyorum ya.
yuvarlak gördüm. Yuvarlak sanırım. Aa, ben sen aldım ama ben Allah.
Güneşi görüyorum. Güneşi alabilirim.
Lan ben güneşi aldım bile.
Yaparım.
Çok şans. Ben de.
Ama ben bu tur boş boş bekledim yani. Öyle diyeyim.
Ben iki tane buldum.
Neyse ortaya
Arkadaşlar bu arada ben de hala geziniyorum. Bir şekilde kamerayı sabitledim. Ay arkadaşlar.
Tamam. Ben getirdim. Hadi Deniz'den seni bekliyoruz. Yaparsın Deniz'den burada.
Arkadaşlar öleceğim. Gördüm onu, gördüm onu. Bir şey gördüm arkadaşlar.
Yapsam
Aa,
Peşimde.
Deniz'den yap şunu.
Deniz'den ben.
Arkadaşlar ölmeden bitirdik. Ölmeden bitirdik. Arkadaşlar ölmeden.
Bir de hiç kimse ölmemişti.
Bir dakika.